Merhaba arkadaşlar. Bugün bu Nesquik çikolatasını yiyeceğiz. Sırf sizin için şu an arkamda Galatasaray Fenerbahçe maçı başladı. Ben 2 dakika video çekeceğim dedim sizin için. Arkadaşlar hemen çıkartıyorum. Ve bruh. İçinden 3 tane ondan çıkıyor. Arkadaşlar bugün bunu deneyeceğiz. İçinde şu mısır gevreklerinden olduğu söyleniyor, şunlardan. Yani öyle gösteriyor. Hadi gelin açalım. Galiba yeni bir şey bu. Hiç görmedim çünkü. Böyle. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi açalım. Burayı açtık. Şöyle Jumbo yırttık. Oha, çok güzel kokuyor. No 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 no. Yes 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 yes. Oo, bakın içi böyle, çok bir şey gözükmüyor. Bismillah. Oha. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi tadı var ya, acayip iyi. Şöyle sildim.
Reklam değildir.
Böyle. Tadı çok iyi. Gerçekten çok iyi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.